Selam arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Evet, neredeyiz? Bahçecik Barajı'ndayız. Evet arkadaşlar, Bahçecik Barajı. Arkadaşlar, beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayalım dostlar. Şu anda kanalım ya dokuz kişi ya on kişi. Evet. Bakın arkadaşlar, çiçek açmış. Çiçeklere bakın. Wow. Bahçecik Barajı arkadaşlar. <coughs> Oh. Burada barajın seti arkadaşlar. Şimdi biraz sonra oraya da gideceğim. Bura böyle gidiyor. Baraj. Oo. Au.
Çiçek. Arkadaşlar bu çiçek, çiçeğin adı neyse yorumlara ya, bilen varsa yorumlara yazsın. Oo. Arkadaşlar ormanlığa geldik. Şurada ana yol. Vay be. Evet arkadaşlar. Ormanlığa geldik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sizler için nerelere geliyorum. Siz de bana bir aboneliği çok görmezsiniz dostlar. Bahçecik Barajı. Bayağı da gelmiş zaten. Şuraymış lan. Çiçeklere bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar ne çiçeğiyse bunlar bakın bunlar şunları arkadaşlar bunlar ne çiçeğiyse ben bilemiyorum, bilmiyorum. Yorumlara yorumlara yazın.
Hava da bozdu ya. İnşallah yağmur yağmaz. Fırtına ne? Fırtına duruyor. Kaç dakika olmuş?